Son üç dört yıldır sokak röportajları terörü diye bir dertle uğraşıyoruz. Soru sormuyor, sokaktaki adamları terbiye etmeye çalışıyorlar. İnsanları birbirine sokuyorlar.
Haydi gidek papayla ayına.
Sokak röportajlarında şiir okuyor,
Memleket gül gülistanlık. Neredeydik, nereye vardık?
laf geçiriyor,
Her seçimde petrol bulan dümencinin kralısı.
yandakine saldırıyor.
Elin Kur'an, dilin yalan.
Lan kim bu adam? Bin bir surat bir operasyon çocuğu. Bir gün böyle kasketli, yelekli çıkıyor. Ertesi gün tişörtle gençvari çıkıyor. Hepsi aynı adam. Bir tane eleman devamlı bu adama mikrofon uzatıyor. Ülke gündemine bir şeyler sokuyorlar ve biz günlerce bunu konuşuyoruz.
Anlat abi. Kıçı kırık bir imamın ordusu var, ordusu var.
Devlet bunları alıp toplayıp mahkemeye çıkarıp tutukladığı zaman ne oluyor? Abi özgürlük yok ülkede ya. Konuşamıyoruz ya. Lan sen konuşmuyorsun ki. Fikir beyan etmiyorsun ki. Sen operasyon çekiyorsun. Sen milleti kaosa sürüklüyorsun. Sen milletin sinir sistemini bozuyorsun.